Selam. Olmayan ne veremez? Benim şöyle bir e, kanım var. Sistemde yetiştirilmiş, e, sistemin önemli dediği şeylerin peşinde koşan insanlar ve o dönüştükleri şey artık neyse, ben homo sistemus diyorum, yani sistem kafası, o çerçevenin, o at gözlüklerin dışında bakma, işte bir özgür ruhun anlaması, hissetmesi, fark etmesi, görmesi, algılamasının dışında tamamıyla sistemin standartlarında hareket eden bir varlığın e, huzurlu, dengeli, e, dingin, demini almış, neyi neden yaptığını, ettiğini bilen bir varlık olamayacağını düşünüyorum. Ve şu anda yaşadığımız bütün problemlerin ana kaynağının bu olduğunu düşünüyorum. Yani huzurlu değil kişi, dolayısıyla huzur veremez. Dengeli değil kişi, o yüzden denge de veremez. Mutluluk nedir dahi bilemez, çünkü onlar için mutluluk işte paraya, güce, şekle, egonun önem verdiği şeylere bağlı. İşte oralara gideceğim, işte şunlara harcayacağım, ben şöyle kaliteliyim, ben şöyle nitelikliyim, ben daha harikayım, ben daha güzelim, daha akıllıyım, daha daha. Bunların peşinde mutluluğu arıyor Homo sistemus ve dolayısıyla bulamayacak. Çünkü içinde kendi yok, özü yok, ruhu yok, demi yok, tınısı yok. Yani gerçek değil. Bir rol modelin mutlu olma şansı yok. Kendini daha özel, daha nitelikli, daha değerli zanneden bu varlık diyelim, çünkü insan olma olayı biraz zor. Yaptığı her şey egosuna istinaden yapar. Her şey, istisnasız her şey. Ve dolayısıyla hem kendi hayatını içine ediyor ve kimin hayatına girerse girsin hiç fark etmez, onların da hayatının içine ediyor. Çünkü neden? Onlar onun egosunu tatmin etmek için var. Ben şöyle derim her zaman. Sen önce bir kendini keşfet. Kim olduğunu anlamaya çalış. Ne yapıyorum burada de. Bu işte çok güzel, çok yakışıklı, çok kibar, çok nazik, çok okumuş, çok diplomalı, çok nitelikli, çok harika, çok kaliteli bilmem nelerin arasında e, ben ne yapıyorum?
Onlardan daha mı kalitelisin, daha mı güzelsin, daha mı yakışıklısın, daha mı karizmatiksin, daha mı mal mülksün, daha mı şeysin, daha şu musun, bu musun? Bu kafadan çıkmanız lazım. Huzurlu olmak istiyorsanız, dengeli olmak istiyorsanız, mutlu olmak istiyorsanız, yani kendinizi bulmanız lazım. Bunu yapamıyorsanız, mut- hayatınız boyunca sadece zarar vereceksiniz ve zarar göreceksiniz. Benden bu kadar. Kendinize dikkat edin. Bay bay.